Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün speaking on the phone, telefonda konuşmak nasıl olur? Buna bir değineceğiz. Birkaç tane cümlemiz var. Bakalım Allah'ın İngiliz'i, Amerikan yalısı bu telefonda konuşma eylemini nasıl yapıyor? Hangi ifadeleri, kalıpları kullanıyor? Kısaca değineceğiz. Hello, Ali is speaking. Ali is speaking diyen kişi Ali'nin kendisi. Ali konuşuyor diyor telefonda. Bize Türkçemizde merhaba, Mehmet konuşuyor. Mehmet böyle demez. Benim der, ben Mehmet der. Ama İngilizce mantıkta Ali is speaking deyince ben Ali anlamına geliyor arkadaşlar. Hello, this is Ali. Bu da üsttekinin aynısı. Bu şekilde de bu şekilde de söylenebiliyor telefon açan kişi kendisini tanıtırken. Who am I speaking to? Kiminle konuşuyorum? Kiminle e, iletişimdeyim anlamında. Hi, who is this? Merhaba. Kim o? Kiminle görüşüyorum yine soruyor. Başka bir soru şekli. Can you hear me? Beni duyabiliyor musun? Basit bir modal sorusu. Who are you calling? Kimi arıyorsun? Şeklinde devam ediyoruz. It is the wrong number. Yanlış numara, hatalı numara olarak e, kayıtlara geçti arkadaşlar. Sorry to bother you. Rahatsız ettiğim için özür dilerim şeklinde. To bother you, e, bother çok sık kullanılır. Çok sık karşımıza gelebilir. Rahatsız etmek, rahatsızlık vermek, disturb anlamındadır eş anlam olarak. Rahatsız ettiğim için özür dilerim diyor. Sorry to bother you this time ya da this late. Bu geç saatte ya da bu saatte sizi aradığım için özür dilerim diyor. Muhtemelen burada arayan kişi daha geç bir saatte aramış. Sıkça kullanılan bir kibarlık ifadesi. Sorry to bother you. Devam edelim. How may I help you? Nasıl yardımcı olabilirim? Bir sonraki how can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim? Yine may ve can e, basit modal e, soruları, modal içeren sorular. I can't hear you very well. It's a bad line. Sizi çok iyi duyamıyorum. Hat bozuk. Kötü hat, bozuk hat diyor. Devam edelim. Hang on a minute please. Hang on, bir dakika bekleyin, bir dakika hatta kalın anlamında. Hang kelimenin kökeni itibariyle asmak, asılı kalmak e, şeklinde. Ama burada hang on, hatta kalmak, hatta beklemek e, diye tercüme edilebiliyor. Can you hear repeat that? Sorry, can you repeat that please? Onu tekrar eder misiniz diyor. That derken en son söylediği şeyi tam anlayamamış kişi karşıdaki soruyor. That, onu tekrar eder misiniz diyor. I'm calling about a student.
Bir okul yönetimini arayan bir veli ya da bir kişi sizi bir öğrenci hakkında arıyorum diyor. Öğrenciyle alakalı aradım diyor. I'm calling about your car. Sizi yine aynı şekilde aracınızla alakalı aradım diyor. Arıyorum diyor. Muhtemelen yanlış yere park etmişsinizdir. Polis amcalar gelir bulur arkadaşlar. May I speak with Mehmet please? Mehmet'le konuşabilir miyim lütfen diyor son olarak. Burada arkadaşımızın ismi Mehmet değil Mehmet. Çünkü e, nüfus memuru maalesef H harfini unutmuş. O yüzden ismi adamın Mehmet olarak tarihe geçmiş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.